Herkese merhaba. Bugün Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Sizlere harika bir villa sunmaya geldim. yedi yüz on üç metrekare arsa üzerine kurulu, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı, akıllı ev sistemli, otomatik panjurlu, güvenlik kameraları takılı. Harika bir villa izleyeceksiniz. Fiyat çok güzel. Bu bölgede, bu metrekarelerde böyle kaliteli villayı bu fiyata almak gerçekten zor arkadaşlar. Ben de size uygun fiyata güzel bir villa sunmaya geldim bugün. Gördüğünüz gibi önümüzde elli metrekare büyüklüğünde dev gibi bir havuzumuz var. Hemen ön kısımda çocuk havuzu da yapılmış. Başında bir kobrası da mevcut. Merdivenimiz bu şekilde alüminyum. İçerisi yüzülmeye, kulaç atmaya gayet müsait. Yan tarafta mazgalları var. Motor ve denge deposunu zaten ön alanda görüyorsunuz. Villamız çok güzel. Çok güzel bir villa. Orta alanı boş bırakılmış. Yukarıdan baktığınızda U gibi görünecektir. Bu orta kısıma çok güzel bir kış bahçesi yapabilirsiniz. Bir de çam ağacı bırakılmış buraya. Bu kısmı isterseniz cam mekanla ya da hiçbir şey yapmadan zaten gölge alanı olduğu için bu şekilde de yazları kullanacaksanız eğer masanızı, salıncağınızı, sandalyelerinizi atabilirsiniz. Gayet kullanışlı olacaktır. Bakın otoparkınız mevcut. Otoparkınıza yanaştığınızda kumandasıyla kendiniz açabilirsiniz. Sistemi yapılmış. Bu da bir maliyet. Çoğu villalarda göremediğimiz e, önemli detaylardan bir tanesi. Bir araç rahatlıkla sığacaktır. Şöyle yanlamasına gittiğinizde iki üç aracı da rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Şezlong atacak alanınız da fazlasıyla mevcut. Gördüğünüz gibi peyzaj alanları da bu şekilde. Artık bir kış sezonunu atlattık biliyorsunuz. Bugün tarih itibariyle yirmi Haziran iki bin yirmi dört yaz ayına giriş yaptık. Bu çimlerde tekrardan bir bakım istiyor açıkçası. Duvar üstleri hafif böyle bir demir gri, demir korkulukla yükseltilmiş. Gayet güzel gözüküyor. Taş duvar işçiliği yapılmış. Villalar burada kot alıyor. Hepsi bizim altımızda. Bir tek bir tane üstümüzde. O zaten köşe başı bir villa. Onun dışında böyle alt alt gidiyor. Gayet iyi diyebilirim bu da bizim açımızdan. İsterseniz diğer tarafa bakan kısmı çimçitle yükseltebilirsiniz. E, palmiye ağaçları bu şekilde ekilmiş. Şimdi yedi yüz on üç metrekare arsa mevcut. iki yüz yirmi metrekare brüt kullanım alanınız var bu villalarda. E, bu metrekare kullanımları bence gayet iyi. dört artı bir ayrı mutfak. İçerisinde eşyalar var fakat eşyalar böyle üstünkörü yerleştirilmiş diyebilirim. E, daha iyi bir şekilde dizayn edilebilirmiş. Tabi orası ayrı bir konu. Onu içeride tartışacağız. Burada bir duşunuz var. Havuzdan çıktığınız anda burada duşunuzu alabilirsiniz. İçeriye yağmur başlığı gizlenmiş. Bence çok da güzel olmuş. Villanın dış cephesindeki patlatma taşlar burada da uygulanmış. Gel böyle. Bu alanda yerler tamamen mermer zemin kullanılmış. Gayet iyi. Burada bir boşluk var. Bu kısımda girinti çıkıntılar mevcut. Bunun içine de su gelecek. İçeride de aydınlatma kabloları çekilmiş. Muhtemelen içerisi ışıklı olacak. Çok da güzel gözükecektir. Fiyat. Fiyat on sekiz milyon T L. Ciddi bir pazarlığımız da olacaktır. yedi yüz on üç metrekare arsa üzerine kurulu. E, yola sıfır. Çok güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. Dilerseniz otoparkın üstünü de bodrum tente veya sandviç panelle kapatabilirsiniz. Arabanızı doludan yağmurdan korumak için veyahut yurt dışına veya şehir dışına gidiyorsanız arabanızı burada kapatıp gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Bakın komşularınız da var. Hepsi havuza giriyor. Hani az önce göründüğümü bilmiyorum. Çok da görünmesini de istemiyorum bu arada. Ama insanlar burada haşır neşir, e, yüzüyorlar, eğleniyorlar. Bu da önemli bir detay. on sekiz milyon T L dedik fiyat, yedi yüz on üç metrekare arsa üzerine kurulu Akyeniköy Yeşiltepe mevkindeyiz. Didim'e on beş kilometre, Akbük sahil plajına da altı kilometre mesafedesiniz. Villalar bölgesi burası. Tamamen yedi yüz, yedi yüz metrekare arsa üzerine kurulu villalar var burada. Bu da önemli bir detay. Sağınızda solunuzda daire imarı yok. Tamamen villa. Hani şöyle söyleyeyim. Misafiriniz geliyor yurt dışından veya şehir dışından. Buraya geldiği andan itibaren ana yoldan bağlandığında kaliteyi, prestiji fark ediyor. Neden? Dev gibi villalar. Gerçekten çok güzel mimariler var. Kanalımıza aboneyseniz buradan tanıtım yapıyoruz. Hani girdiğinde ilk başta çok farklı bir izlenim yaratıyor bu mahalle. Bakın burada bir deposu var, kilitli, açmıyoruz. Patlatma taşlar çok güzel gözüküyor. Beyaz geçişler yapılmış. Dediğim gibi villanın içerisi eşyalı fakat tamamen üstünkörü döşenmiştir. Ee, siz daha iyi bir şekilde e, eşyalarınızı alıp döşeyebilirsiniz. Bakın burada bir barbekünüz de var. Hani çok kullanışlı diyemem. Buraya bir ayaklı barbekü çok daha güzel olur. Ama yapılmış. Eğer isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Tam tersinde de bir süs havuzu var. Yavaş yavaş içeriye girelim. Ayakkabılarımızı çıkartalım. Villanın içerisi çok güzel, çok geniş. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, bir de Instagram'dan Yamaç Gayrimenkul hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu videoları biz çektiğimizde editlenme süresiyle itibaren iki gün sonra, üç gün sonra YouTube'a düşüyor. Ama Instagram hesabımızı takip ettiğiniz takdirde biz fotoğrafları ve videoları hızlı bir şekilde oraya yüklüyoruz. Orada daha önce haberdar olabilirsiniz. Evet, antre alanındayız. Çok geniş, güzel bir antre alanınız var. Yere bir kilim atılmış, gayet güzel gözüküyor. Audio marka akıllı ev sistemimiz var. Eve giriş, evden çıkış fonksiyonları zaten az çok hepiniz biliyorsunuz. Merdivenimiz oldukça kaliteli ve güzel. Betonarme ama ahşap bir kalıp çekilmiş üstüne. Cam korkuluklar yapılmış. Bakın merdivenin sırt kısmına şöyle düzeltilmiş. Ayrıyetten İtalyan boya yapılmış. Çok da hoş gözüküyor yerler. Seramik zemin, bu alanda da çakıl taşlarının içerisine süsler bırakılmış. Bence gayet hoş. Ee, buradan az önce dışarıda bahsettiğim kış bahçesi yapabileceğiniz alana çıkışınız var. Bence yapılırsa çok daha güzel olur. Hemen mutfaktan başlamak istiyorum. Çok güzel bir mutfağınız var. Bak gel böyle. Şimdi bu renklere aşina değiliz Didim'de. Bence çok hoş olmuş. Artık bu hani ahşapla antrasit griyi bırakıp da şu tarz beyaza dönmek çok daha hoş gösteriyor. Havadar gösteriyor. Ada mutfağımız var. İçerisine bir elektrikli ocak gelecek. Yukarıdaki davlumbaz çıkışını görüyorsunuz. Oraya sabit bir davlumbaz, böyle ocakbaşı restoranlarda görürsünüz. Usta çalışır. Davlumbaz üsttedir. Çok da güzel bir görüntü verir. Mutfak tasarımı oldukça iyi. Mikrodalga ve fırının yeri hazır. Air fry, ondan sonra tost makinesi, kettle gibi mutfak cihazlarınızı da o alana bırakabilirsiniz. Buradan bir bahçe çıkışınız, bahçeye çıkış alanınız var. Şöyle bir göster. Bakar mısınız? Çok güzel. Çok geniş bir bahçe alanı bizi karşılıyor. Gayet kullanışlı diyebilirim. Bu mutfak eşyalarına takılmayın. Çoğu eşyaya hatta takılmayın. Siz kendiniz tekrardan bir dizayn edeceksiniz. Ama tabii ki bu masa olsun, hani şu sandalyeler olsun, çok da e, sırıtmıyor açıkçası. Burada da bu arada on iki kişi rahatlıkla yemek yiyebilir. En azından aparatif olarak rahatlıkla yemek yiyebilirsiniz. Bir de salonunuz var. Çok büyük bir salon. Onun içerisinde de bir şömine var. Oraya da bir yemek masası atarsanız genel olarak orada yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Evet. Şimdi burada alt katta bir tane yatak odamız var. Bunu sen bir göster.
İçerisinde çok fazla gereksiz eşya olduğu için çok net göstermeyeceğim. Bakın oraya çalışma odası yapabilirsiniz, misafir odası yapabilirsiniz. Alt katta bir banyo lavabonuz var. Buna ulaşımı da olacağı için hani dilerseniz ilerleyen süreçte siz kendiniz de kalabilirsiniz. Eğer ben merdiven çıkmak istemiyorum diyorsanız yukarıda kristal spot aydınlatmalarımız mevcut. Yerlerde yine spot aydınlatmalar, bakın salona bir giriş kapınız yok. Bence çok daha güzel olmuş. Havadar gözüküyor. Çok geniş bir salon alanı bizi karşılıyor. Bura rahatlıkla kırk iki kırk üç metrekarenin üstünde bir kullanım alanına sahip. Bakın Didim'den aşina olduğumuz Apollon Tapınağı'nın sütunları da duvara e, T V ünitesi olarak entegre edilmiş. Bence çok da güzel olmuş. Mermer değil mi bu? Bu mermer ya da alçıpan gibi böyle çok da sert de değil açıkçası ama gayet güzel gözüküyor. Şöminemiz bu alanda bir odun şöminemiz. Kışın bunu keyifle yakıp başında oturabilirsiniz. Bu bana göre koltukların hepsi tamamen çıkartılıp buraya çok daha güzel koltuklar alınmalı. En azından T V ünitesine dönecek şekilde bakılmalı koltuklar. Buraya büyük bir yemek masası çok daha güzel gözükecektir. Havuz alanını buradan da bir gösterir misin? Eşyalar da fiyata dahil. Dilerseniz aldığınız gibi eşyaları da atabilirsiniz. Bu arada şeyin kumandasını da göstermek istiyorum. Ee, bu otopark kumandasını bu şekilde. Buna bastığınız takdirde bu hep sizin arabanızda olacak. Bir de hanımızın, hanımınızın arabasında olur. İki tane olur bunlardan genelde. Direkt kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş yukarıya çıkalım. Merdivenlerin kalitesi gerçekten çok güzel. Şöyle bir istersen bir dön göster. Duvarların içerisindeki çıta süslemeler. Şöyle koridordaki e, cam giydirmeler de oldukça güzel gözüküyor. Bunlar arka tarafa bakıyor. Genelde sizin e, sadece içeriden çıkarken görebileceğiniz alan ama ön tarafa bakanları da çok hoş durduğu yerleri gördük. Şimdi şuradaki balkonu bir göstereyim önce. Burada bir balkonumuz var. Gayet kullanışlı. Dilerseniz bunu da cam mekanla kapatabilirsiniz. Kış bahçesi biliyorsunuz Didim'de çok seviliyor. Yapmak isterseniz size kalmış. Burada güzel bir antre boşluğumuz var. üç tane sarkan avizemiz bırakılmış. Bu şekilde antre alanı böyle gözüküyor. Hemen kameranın sağında bir saunamız var. Onu bir gösterir misin? Saunayla duşakabiniz, elektrikli bir saunanız mevcut. Hemen orada terledikten sonra duşunuzu da içeride alabilirsiniz. Burada ekstra olarak bir banyo lavabonuz var. Bu da gayet güzel gözüküyor. Evet, yukarıdaki ilk yatak odasından başlayalım. Çok fazla rüzgar var. Hani hava sirkülasyonu çok güzel bir şekilde alıyoruz. Biz girdiğimiz gibi ilk başta hemen pencereleri açtık. Çünkü dışarısı gerçekten çok sıcak. O rüzgarı hissedelim istedik. Evet, burada geniş bir yatak odanız var. Bak mesela şöyle gel. Burada gardırop masrafınız yok. Bu şekilde yapılmış. Hani bu ne kadar güzel, ne kadar hoş onu siz tartışın yorumlarda, ben bir şey diyemem. Ama bu da ekstra olarak yapılmış. Yatağa bırakılmış. Bunları alıp almazsınız. Onları da yine size bırakıyorum. Sizin takdirinize bırakıyorum genel anlamda. Televizyon, T V çıkışları da bırakılmış. Burada bir yatak odamız daha var. Yine bir koltuk takımı.
Genişlik olarak her oda, bakın her odanız on beş metrekareden büyük. Alt kattaki yatak oda bile on beş metrekareden büyük ve kullanışlı. Merkezi klima sistemleriniz mevcut. Bakın çıkışları burada mevcut. Onu söylememiştim. Onun için de kusura bakmayın. Oradaki bir balkon alanını gösterir misin? Havuz alanına bakıyor. Çok güzel bir balkon alanınız var. Bunun gibi bir balkonumuz daha var. Zaten videoyu en son orada bitireceğiz. Fiyat on sekiz milyon T L. dört artı bir ayrı mutfak. Kısmi eşyalı. Her detayıyla bence çok güzel inşa edilmiş. Bakın burada çamaşır makineniz de bırakılmış. Bunun da yeri gayet güzel. Üst tarafta yine raflıklarınız var. Şöyle açayım. Kirli sepeti falan yana bırakabilirsiniz. İlaçlarınızı. Bunlar bu şekilde. Hemen kapatalım. Buradan devam edelim. İsterseniz o çamaşır makinesinin hemen üstündeki kapakları çıkartıp kurutma makinenize bağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz artık kurutma makinesi önemli. Eskiden çok fazla böyle bir şey ifade etmiyordu. Çünkü eskiden çamaşır makinesini bulamıyordu insanlar. Artık kurutma makinesi şart her eve. Burada bir giyinme odanız var. Yani kabinler yapılmış sağlı sollu. İçeride de bir banyo lavabonuz var. Oraya ben girmeyeceğim. Sen bir göster. iki yüz yirmi metrekare brüt kullanım alanına sahip. İki tane balkonlu, otomatik panjurlu, klimalı, otomatik panjurlu güvenlik kameralı, otoparklı, havuzlu güzel bir villa izlediniz arkadaşlar. Gel böyle buradaki balkonu da gösterelim. Bakın buradaki bir kısımdaki cam korkuluk, bir kısımda da böyle alüminyum şeritler devam edilmiş. Bence gayet güzel görünüyor. Bakın önünüzdeki manzara bu şekilde. Geniş bir bahçeniz var. yüz on metrekare temel oturumu var bu villaların. Geri kalan tamamen bahçe. Bu ne demek oluyor? Yani sizin toplamda altı yüz metrekare gibi büyük bir bahçe alanınız var. Bunun içerisine elli metrekarelik havuzunuz dahil, otoparkınız var. Bir de peyzaj alanınız var. Arka bahçe alanını da saydığımızda güzel bir kullanım alanını elde etmiş oluyorsunuz. Fiyat on sekiz milyon T L. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Didim Akyeniköy Yeşiltepe mevkii burası. Didim merkezi on beş kilometre, videonun başında da söylemiştim. Akbük sahil plajına da altı kilometre mesafede. Arabanız olduğu takdirde buradan herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. En yakın markette Yeşiltepe'nin hemen içerisinde galiba Carrefour'du değil mi orası? Evet, Carrefour market var. İçerisinde yine Tekel market de var. Burada Yeşiltepe'de camisi var, eczanesi var, kafeteryası var. Hani ulaşım sağlayabileceğiniz her şey burada mevcut. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.